Merhaba arkadaşlar, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle Genymotion Android emülatörünü kuracağız. Öncelikle Genymotion'un sitesine gidiyoruz. Buradan bir indirme yapmamız için bu siteye üye olmamız gerekiyor. Burada 4 tane indirme seçeneği mevcut. Biz free olanı indireceğiz. Daha önceden üye olmadıysanız üyelik formunu doldurarak basit bir şekilde üye olabilirsiniz. Ben daha önceden üye olmuştum. Giriş yapıyorum. Genymotion'un çalışması için bir VirtualBox gerekiyor. Bu linkten indirmeyi yaparsanız size hem Genymotion'un hem de VirtualBox'ın kurulumunu aynı anda yapan bir exe veriyor. Onun dışında diğer işletim sistemi kullananlar için burada indirme seçenekleri mevcut. Açıklamalarıyla beraber alt kısımda. Biz VirtualBox'ta olan kısmını tercih ediyoruz ve indirmeye başlatıyoruz. Ben daha önceden kurmuştum. İndirmiştim. Şimdi onun kurulumunu yapalım. Next diyerek kurulumumuzu tamamlıyoruz. Diğer videoyu izlediyseniz emülatörün ne kadar yavaş olduğunu fark etmişsinizdir. Yani insanın sabrını zorlayacak ölçüde yavaş çalışıyor. Ama Genymotion'da bu sorunumuzu halledip projelerimizi geliştirirken çok daha hızlı bir şekilde yol alacağız. Genymotion kurulumu bitti. Daha sonra çalışması için bir VirtualBox kurmamız için bizden izin istiyor. Bunda da yine Next Next diyerekten kurulumu tamamlıyoruz. <clears throat> VirtualBox'ı başlatayım mı diyor. Başlat diyelim. Genymotion'ı başlatayım mı? Başlat diyelim. Ben daha önceden bir tane sanal device üretmiştim. Ama siz ilk defa indireceğiniz için öncelikle sizden bir kullanıcı adı ve şifre isteyecek. Bu siteye giriş yaptığımız kullanıcı adı ve şifre ile aynı. Onu yazdıktan sonra burada indirebileceğiniz araçların listesi geliyor. Ben hatta onu da beraber yapalım. Öncelikle şunu silelim beraber.
Allah Allah. Bir yerde çalışıyormuş. Neyse, kalsın. Oradan kurulumu yaparsınız. Son derece basit. Şimdi bunun bir ayarlar kısmına bakalım. Buraya kullanıcı adı ve şifremizi yazıyoruz. Network'te herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Buraya Genymotion'u kurduğumuz klasör yolunu yazıyoruz. ADB kısmında normalde bu seçili gelir. Biz daha önceki videolarda Android SDK tool'u kurmuştuk. Onun yolunu belirtiyoruz. Ben masa üstüne kurmuştum. Onun yolunu belirttim. Ve başka bir ayar yok. OK diyoruz. Şöyle bir hepsini bir kapatalım. VirtualBox'ımız da kapalı. Aborted diyor. Şunu bir start deyip başlatmayayım da. Genymotion'a basalım. Ve değinmediğim şey, bu Virtual Device'ı indirdiğimizde bu bize 1080'e 1920 çözünürlüğünde geliyor. Yani bu bir kere de göremeyeceğimiz bir çözünürlük. Biz bunu 480'e 800 gibi bir çözünürlüğe atarsak, yani bir ekranda bütün emülatörün bütün tamamını görebiliriz. OK diyelim. Ve play deyip emülatörü başlatalım. Gördüğünüz gibi emülatörümüz başladı. Son derece hızlı çalışıyor. Diğer emülatörde şu işlemi yaparken bile bayağı kasıyordu. Açılması da hızlı gördüğünüz gibi. Ve bu burada açıldığında VirtualBox'ımızın running durumuna geçtiğini, aslında burada Linux tabanlı bir işletim sistemi çalışıyor. Ve bu da bize bu emülatör olarak ve biz de bunu emülatör olarak görüyoruz. Nereye gitti? Burada. Bir sonraki videoda ilk Android projemizi oluşturacağız ve onu varsayılan bir şekilde çalıştıracağız. Ve emülatör ne kadar hızlı çalıştığını o zaman göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.